Selamünaleyküm arkadaşlar, Balık Dünyam kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle ilk videom ve akvaryumda daha yeni kurdum. Balıkları alalı bir, bir yarım saat kırk beş dakika oluyor. Bir on beş yirmi dakika zaten suda dinlendiririm arkadaşlar. Şu an balıkları koyalı on beş dakika falan anca oldu. Filtremi şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. Ee, size hemen göstereyim. Ee, zaten hava istemeyen balık da şöyle çok vuruyor arkadaşlar. O da balıkları rahatsız ediyor. Şöyle göstereyim. Şuradan ayarlı vana takınca oluyor. Yani sadece havasını kısıyor. Bunlara hava motoru bağlayacağım direkt arkadaşlar. Şuradan hemen fişini çekeyim. Hava motorunu çektim arkadaşlar. Şimdi size balıklarımı tanıtayım arkadaşlar. Şu erkeğimiz, abi iki tane erkek vermiş aldığım yer herhalde. İki dedim siyah erkek olsun, beyaz da dişi olsun. Ee, dişi alırım arkadaşlar. Dişi sorun değil zaten arkadaşlar. Balıkları yedi buçuk liraya aldım tanesini. Özel cins şu white, hmm, neydi ya? White blue müydü? İşte dark blue müydü? Öyle bir şeydi arkadaşlar. <laughs> Tam ben de bilmiyorum. Neydi? Dark white, blue white, ee, hmm, black white miydi? Öyle bir şeydi arkadaşlar. Ben tam bilmiyorum. Sadece arkadaşlar şu an akvaryumumuzda ne çöpçü balığımız var ne de başka bir balığımız var arkadaşlar. Sadece iki erkek lepsesi, iki dişimiz var. Bayağı gezdim arkadaşlar balık falan da hiç balık kalmamış bir yerde. iki üç peş, iki üç peşe gittim. Sadece burada da bunları buldum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar balıkları nasıl besleyeceğime geçelim. Ondan sonra akvaryum malzemelerini ne kadar aldım tanıtırım. Yemlerim var arkadaşlar. Şuradan hemen göstereyim şurada. Daha her şeyim ofise kaldı arkadaşlar. Ee, eskiden ciklet beslediğim için bunları fazla bilmiyorum arkadaşlar. Onlar da gelince videosunu çekerim malzemelerimi tekrar. Şurada bir tane yem aldım. iki liralık bir yem var burada. Alacağım tekrar. Ee, sonra şurada bir tane yavru lepistes yemim vardı. Bir yavru almıştım arkadaşlar, bir iki tane. Onlar için almıştım. Şurada. Bozuk herhalde. Bunu atmayı düşünüyorum. Ondan sonra arkadaşlar bir de şurada Roadfish'in kabuksuz artemiyası var. Onu çıkarma videosunu da atarım. Bu kadar yani arkadaşlar malzemelerim. Şimdi e, yüz voltluk ısıtıcım var. Neden yüz volt diye sorabilirsiniz. yüz voltluk ısıtıcım e, eski akvaryumumdan kalma. Akvaryumumu verdim. Isıtıcıyı vermedim bilerek lazım olur diye. Bu akvaryuma ilk, ilk bu akvaryuma başlamıştım ben de ciklete. E, sonra büyük akvaryuma geçmiştim. Sonra işte uğraşamayınca verdim. Şunu arkadaşımdan aldım arkadaşlar, süsü. Bu küp benim de ilk aldığımda. Şu hava motorunu on beş lira falan almıştım. Akvaryum on beş yirmi litrelik bir şey. Sadece arkadaşlar onda bakmayı düşünmüyorum. Bir de iyice yavrularsa, Allah kısmet ederse. Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Balkona da bir yer yaptım arkadaşlar. Bayağı şurada sularımız var. Ee, beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş. Şuraya da kestim. Bunun içinde lepistes bakmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şurada on beş litre var. Toplam on, yirmi, kırk litre suyum var arkadaşlar. Dinlendirdim burada. Şöyle gördüğünüz hepsini. Kapaklarını açık bırakın ki arkadaşlar içindeki klor uçsun. Şöyle hemen geri dönelim. Balıklarımıza geri dönelim. Ondan sonra işte arkadaşlar şöyle bir ışık yaptım. Şunu da bilerek koydum arkadaşlar. Şunun havası üste vuruyordu balıklar yokken çalıştırdığımda. İnşallah arkadaşlar bu akvaryumdan bol bol yavru alacağız. Bol bol balık alacağım. Güzel videolarla karşınızda olacağım arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoyu like atmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler. Herkese sağlıklı hobiler dilerim arkadaşlar. Bay bay.